Ben Sebiha Avcı, Türkiye'den. 3 ay önce komşum Suriyeli Kevser'le tanıştım ve beni Kerkeriye tarikatına davet etti. Ve beni Hamza kardeşimizle buluşturdu. O bize tarikatta çekeceğimiz zikiri verdi. Ve 40 gün çektikten sonra bizi hocamızla buluşturdu. Muhammed Fozil Kerkeri hocamızla buluşturdu. Ve o bize gözünüzü kapatın, istiğfar çekin dedi. Gözümüzü kapatıp istiğfar çektiğimiz zaman o bize yani nuru sattı. Ba'anne nur. Bize nuru sattı ve o anda ben nuru gördüm. İsterim ki tüm mümin kardeşlerimiz bu tarikata dahil olsunlar. Hayatım değişti. Ben bu tarikata girdikten sonra hayatım değişti. Yani nasıl sanki imana, Allah'a daha yakın olduğum gibi o kadar kendimi yakın hissediyorum. Ve sabah namazından sonra zikir çekiyoruz. Akşam namazından sonra zikir çekiyoruz. Ve Allah'ın izniyle nuru görüyoruz. Ve çok şükür ki ben bu tarikata girmişim. Girmişim ki böyle imanda daha da güçlendim. Daha güçlü oldum. Ve çok teşekkür ederim hocamız Fozi Muhammed Kerkeri'ye. Allah onu başımızdan eksiltmesin ve onun nuruna bizi da nail etsin. Çok şükür hamdolsun. Allah'ımıza şükürler olsun ki biz bu tarikatta dahil olduk. Tüm mümin kardeşlerimi davet ediyorum bu tarikata. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.